Eray'ın elleri titriyor, elinde P90. Eray gidiyor. Eray ölüyor.
Aha.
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 Za.
<laughs> Tabutçu adamlar.
İşte buna kaza derim.
Ya Eray şu ikonunu değiştirsene, adını da değiştir abi. 10 yıldır aynı şeyi kullanıyorsun ya.
Evet oğlum, yosun tuttu artık.
Ya abi.
Eren o nasıl galil kullanış lan, helal olsun. Adam sayende mermiye basarak daha yukarı çıktı.
Eray yerden AK.
AK al aga. Arkanda arkanda.
Şurada da mı vardı?
Arkanda lan arkanda.
Tamam tamam tamam, var var, para var. Ben birinize hatta AP çekeceğim.
<laughs>
Var
Bana al abi.
O AWP ne lan öyle?
<laughs> Dik duruyor bir de.
Sana bir neyse tamam.
Oha ya. Geçiyor iki kişi.
<laughs> Bombaları süper ya.
Amına koyayım. Pompalıyla yar ya.
Ya ne yaptım biliyor musun? Silah vardı.
<laughs> Biliyordum silah diyeceğim, biliyordum.
Bıraktı evde gitti.
Ne yaptın?
Yo bıraktı gitti, yolda aradı ki getir onu bana da. Getirirken snap attım millete. Çat çat çat. <laughs> Ağırlığımı koyayım.
Harbi mi? Ya yaptın mı bunu?
He. Snapchat'ten attım ya. 3-5 kişi zaten.
Dayı niye silah istiyor?
Köye çıkacak. O durum biraz farklı ya. Bura çok farklı ya.
Topunu.
Hemen mora çek.
Ben de mora alıyordum ya.
Tamam abi, ben mavi yapacağım. Hatta böyle açık mavi, tamam mı? Sen o burayı mı açtın? Selamünaleyküm.
Aa.
Selamünaleyküm. Geri mi çıktın lan? Za.
Oğlum.
Abi yalnız boka düşünce üstün kirleniyormuş, onu öğrendim. Za.
Şeyden çıkıyor. Ha.
Selamünaleyküm. Hadi abi. İkimiz beraber mi? Peki. Hop. Hep ben giriyorum abi, olmaz ki.
Hayır ya, ben orada 2'de attım.
Önüme geleni yazacağım. Akşam öyle test çözmeye kaldım hocayla, anladın mı? Alo. Roket ligim var mı lan? Dallama. Buradan CS Valve yetkisine sesleniyorum. Senin yapacağın hack sistemine tüküreyim, tamam mı? İzleyicilere söylüyorum abi. Seçkin değilseniz girmeyin. Seçkinseniz de girmeyin.
Girmeyin. <laughs>
Ya girmeyin direkt. Ya gene ne yazdı Allah bilir ya.
Nasıl sevmiyorum lan sen herhalde oğlum.
Abi diyor ki etrafında bana değer veren yok. Ya pezevenk. Ben hayatımda kimseye doğum gününde şey almamışım, tamam mı? Nedir o? Pasta. Geldim sana, kimse almadı sana pasta, ben getirdim. Hala diyorsun ki bana değer veriyor. Ya ağzının ortasına çarpayım bir tane o zaman. Allah Allah ya. Snap'te böyle snap atmak değil yani, millete attım.
Ha, evet.
Dedi ki abi onu hemen bana ver. Dedim ne yapacaksın? Kendini öldürmekse hayır dedim, tamam mı?
Dünya sensiz olur mu falan dedim işte. Dedi ki olsun bir şey olmaz. Dedim seni seven, sana değer veren insanlar vardı dedim. Dedi yok. Dedim vardır yok.
Abi kız ağır ergen.
Dedim vardır yok.
<clears throat> Kız harbi ağır ergen.
Dedim bir daha vardır bir daha yok dedi. Dedim o zaman ben varım dedim. O dedi ki evet sağ olasın dedim.
<laughs> Sağ olasın.
Asıl sensin.
<laughs> Sağ olasın.
Abi kız ağır
Eyvallah.
Sağ olasın reis.
ergen bu arada ya. Kaç yaşında kız?
Eyvallah paşam.
Ben de bir kere eyvallah yazdıydım ya.
Benle yaşıt.
Seninle yaşıt ve böyle mal mal cümleler mi kuruyor?
Susan oğlum Mesin Haslen Karak. Rap müzik yine akım kardeş kafalar.
Aslında Irak ya ne kadar zorlar ki. Girersin hemen.
Aha bitti abi.
Tamam.
Basıyorum dayıya.
Sağ tık. Evet ayarladı.
Aynen. Ne yapıyorum? Üstündeki oka mı tıklıyorum sağ oka?
Aynen üstündeki tıkla.
<laughs> Declare war nereden diyeceğim oğlum?
Hadi Fethi, yapabilirsin. Bütün ülke senin bu anını bekliyor.
Aha dedim abi.
Yürüyün orular. Durmayın.
<laughs>
Bitirin onları. S**in analarını. Yok edin onları.
Aha uçakla uçuyordu.
Yok. Var etmek gibi savaşı yoktan var edin. Ohaha. Ne oluyor oğlum? Yani benim de birden çok da kaç işte.
Sayısı önemsiz.
<laughs> 3 tane vardı.
Ahmet'in 10 tane var o zaman. Okey, merhaba Aykut'cum. Nasılsın?
Merhabalar efendim, nasılsınız?
İyiyim ben çok şükür.
Alp.
Ha,
Niye böyle biliyor mu bu ekran?
nasıl yani?
Yani böyle video falan tam olarak gözükmüyor ya bazen. Aynı anda yayın açamıyorsun ya. Mesela biri yayın açsa biz ona katılmamız için video kapanmaması gerekiyor ya.
Hı hı.
Beta ya, o yüzden. Beta'da da.
Boş yer.
<laughs>
Alfred'in boş yer falan varsa oraya ilerlet askerlerini.
Abi burada kimsenin kamerası yok biliyor musun?
Tamam mı? Sağ sol.
Evet abi gel nerede durduğuma bak.
Ben de öyleyim.
Evet.
<laughs> Aynı yere gidelim ya.
<laughs> Evet.
Birlikte ben senden ötede bitirmek istemiyorum.
Ayrılamam. Ben senden ayrılamam. O zaman seni bekleyeceğim hep.
Ben senden aynı şeyi yapalım diye mi?
Sen ilk vur. Aynen. Bakalım hangimiz birinci bitirecek aynı şeyi yaparsa. Muhtemelen ben sonuncu olacağım.
Zaten iki kişiyiz oğlum.
Burada ya hadi.
<laughs>
Selamünaleyküm. Gene atamadık değil mi?
Aleykümselam. Luk
Look.
<laughs> diyoruz.
Peki.
Peki. Aha aynı herhalde.
Aha, tek attık Ozan.
<laughs> Tek attık diyorum baştan beri biz ne yapıyoruz? <laughs>
Yakında Tower Unite e-spor takımına katılacağım.
Orası değil mi işte?
Orası değil abi, bak geri geldim, selamünaleyküm. Değil abi. Peşinden geliyorum.
Gel yavrum.
Gelemiyorum. Gelemiyorum.
Ah!
Geldim.
Yok artık.
Bittim abi, bittim ya, yeter daha, yeter daha.
4 hayır. Şimdi.
Yeter daha, milletle uğraşamam ya, milletin nazını çekeceğim ya. Ben naz yapacağım bundan sonra ya.
Ben yaptım ya. <laughs> Sen yap vallahi ya.
<laughs> Sen ne yapacaksın?
İşe yarıyor bu arada. Sen yap.
Göstereceğim abi.
Seri tepkiler.
İstediğin yere gidebiliyor musun kanka?
Allah'ın belası kasayı buradan kaldırana kadar canım çıkıyor.
Ablam, hayır ablamda laptop var şimdi mesela.
Sen kasayı kaldırıp mutfağa falan mı taşıyorsun?
Ablam laptop mu aldırın?
He.
Git abi. Ben galede duracağım. Sen nerede dahil.
<laughs> Dünyanın en güzel golüydü lan.
Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Git abi. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne dedi?
7 kişi oldu. Ben tanıyorum, bunlar benim arkadaşlar falan dedi. 7 kişi oldu. Mutlu oldu lan. İşte arkadaşlar mutluluk.
İşte bu lan. Abi adımı okur musun?
<laughs>
Arayım hoş geldin yavrum.
<laughs>
Da.
Yok lan bir
<laughs> Benim çıkmadı lan ismim. Za.
Çıktı çıktı.
Çıktı mı?
Ha.
<laughs> Bak var ya, bunun sonu çok kötü bitecek ama hadi hayırlısı.
Billah.
<laughs> Aa, hadi.
Hadi hadi.
Kaç lira bu?
Kaç para?
4 çarpı 20 ne ya peki?
Kaç lira?
50.
Oğlum kar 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 iki katı.
Ne?
<laughs>
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
Yes. Çok iyi lan.
Kaça veriyoruz?
Vay. Oğlum bozdurunca.
Para da patlamasın mı?
<laughs> Hayır.
Hayır, hayır.
<laughs>
Kasa anahtarları ne kadar hatırlıyor musunuz önceden? 14 lira falandı değil mi?
Şimdi?
Şimdi 40 lira abi.
Ne?
Evet, 30-40 lirada geziyor.
CS'de mi?
Evet. <laughs>
Oğlum ya ben PUBG'den rahat 250-300 lira kaldırmışım lan.
Antika diye satarsın abi.
Eray 353 tane şey satmışım mal.
Ay bana niye mal diyorsun şimdi? <laughs>
<laughs> Ben de öyle diyecektim.
<laughs>
132 sayfa lan benim de. Yuh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
130 birileri yapıyor ya. Ne demek kadına güldün lan falan.
Ama hakikaten abi hiç denk geldiniz mi komik birine?
Hayır la harbiden yok mu?
<laughs> Değil mi?
Siliniyor normalde. Bir şey yapınca da mesajı tutmak isteyince tutabiliyor.
Gol mü? Ya sen var ya sen direkçi misin nesin ben anlamadım.
<laughs>
Direkt dansçısın nesin sen ben anlamadım ki seni ya. Bizde kal Eray bizde kal. Ananın nikahıymış abi. Crossbar challenge.
Aynen.
Böyle şeyi yapıyorlar. Meme sayfa işte. Ne demek kadına güldün? Kadın işte böyle. Kadınla alaka. Kadınların komik olmaması yapıyorlar. Hiç komik kadın yok falan. Şey Aykut Elmas'ın şeyini kadın halini koyuyorlar. Diyorlar ki tek komik kadın falan.
Girdim.
Girdin mi?
Hmm. Oha çok iyi lan.
Oha. Ne yaptın?
Çok iyiymiş.
İstemeyerek yaptım abi.
Hmm, helal.
Dur bak postlar. Harbiden oğlum ya. Bir tane böyle komik kız yok. <laughs> Çıldıracağım, nasıl olmaz ya.
Vay senin canını yiyeyim.
<laughs> Hayırdır mı dedim. <laughs> Bana demeyeceksin onu.
He, hayırdır dedim ya. De takım içinde demiş. Takım içinde demişim abi pardon. Çok yanlış oldu.
Oğlum kadına kim güldü? Aa, çok iyi. Aç bakayım en son hangi kadına güldü? Sen yokken kızlara gülüyor baba. Sen yokken kızlara gülüyor baba. Kadın gördün bir de güldün ha. Ne demek komik kadın olmaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Bir daha kadın güler diyorum. Hocam Aykut kadın gülüyor. Kadına gülüyor. Hocam Aykut kadın. Aldım bir şey. Hocam Aykut kadına gülüyor. Sen yokken kızlara gülüyor baba. Attım bakın. Aç bakayım en son hangi kadına güldü.
Oğlum Amerika'da 1 milyon olmuş. Yuh. <laughs> 1 milyon plaketi veriyor YouTube. <laughs>